Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim. Ellezî mele'e erkâni arşillahil azim. Ve kâmet bihi avalimillahil azim. En tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim bi kadri azameti zatillahil azim fi külli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukul azim. Allahümme salli ve sellim aleyh ve ala alihi ve ashabihi mislu zalike ya Rabbel alemin ya Erhamer Rahimin emma ba'd. Din-i azize ve bu dinin Allah'tan alarak bize tebliğ edicisi sünnet-i Fahri Resul aleyhissalatu vesselama değil yardım etmek, bilakis bu dini kökünden kaldıracak bid'atların yardımcıları çoğaldı. Özellikle bizi dinleyen gençler alınmasınlar. Biz sadece Türkiye'ye değil, yeryüzüne komünizmin, yeryüzünün tamamına komünizmin bir kara bulut gibi çöktüğü zamanlarda gelmiştik. Bu sohbetler o günlerde yapılıyor. Allah'ı biz yarattık diyen sapıklar, devletin idari mekanizmalarını tutmuşlar, nefes aldırmıyorlar. Namaz kılanlara işkence ediyorlar. Kuran okumanın yasağı başına almış gitmiş. Mahluk umumen Allah ve Resulullah ve Kitabullah'tan iraz etmiş, dinin rafına çalışıyorlar. Din hayatımızdan çıksın diyorlar. Onlar öyle diyorlar ama onların dediği olmaz. Allahu Zülcelal vallahu galibun ala emri emrediyor. Yani Allah emrinin galibidir. Kullara mağlup olmaz. Allah ile harbedenler de daima mağlup olurlar. Nitekim kaç kez Allah'ı biz yarattık diyenler, paşalar, puşalar, demokrasiye ayar verdik diyenler, 1000 yıl bir daha din gelemez diyenler, bir de baktılar ki rütbeleri söküldü. Rütbeyi söken falan filan diye falan filan iktidara kimse bakmasın. Allah Celle Celaluhu önce manen onların rütbelerini söktü, sonra da bir kulun eliyle o rütbeleri söktü attı. Çünkü yanlış yaptılar. Müşahhas bir örnek vereceğim. Türkiye'de ihtilal yapıp Cumhur Reisi olan Kenan Evren Erzurum'a gidiyor. Bu fakir o zaman Almanya'daydım. Televizyondan gördüm bu manzarayı. Ramazan-ı Şerif'in ortasında millet toplanmış etrafında paşamız, Cumhur Reisimiz konuşma yapacak diye bekliyorlar. Ama Ramazan'ın ortasında milletin Cumhur Reisi suyu kafasına dikti. Suyu kafaya dikince maksatlı yapıyor tabii bunu. Erzurumlar bu manzarayı hazmedemediler. Yuhladılar. Dedi ki ben seferiyim. Seferi sen seferiliğini bil. Seferi olanlara İslam dini gizli olarak oruç yemeye izin veriyor. Git orucunu ye, bir köşede tutamayacaksın. Ama milletin cumhur reisi olarak o kadar halkın ortasında, Ramazan'ın ortasında sen suyu kafaya dikip onu da ben seferiyim diye Müslümanlara yutturamazsın. Yani bu Cenab-ı Hakk'ın insanı sapıtmasıdır. İnsan sapıklık bataklığına girince de böyle de rezil ve perişan olurlar. Sonunu hepiniz benden iyi biliyorsunuz. Zaman geçti, onları konuşmaya gerek yok. Fakat Hazreti Pir'in bu ifadelerini tekrar okuyacağım. Bununla beraber söz Resulullah'ındır, söz Allah'ındır. Allah ise emrine galiptir. Allah'ın emrini ifa etmeye çalışan Resulullah ve onun yolunda yürüyenlere Cenab-ı Hak hem yardım eder hem de galip getirir. Ve ber mucib intensurullaha yansurkum. Bu işin gereği olarak buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de, kim Allah'a yardım ederse, yani Allah'ın dinine, Dini İslam'ı yaşatmaya, yaşatılmasına yardım eder, elinden geleni yaparsa Allah da onların yardımcısı olur. Nas-ı celili hükmünce bugün de aynen bu dini aziz-i ilahiyi, sünenat-ı Mahmude-i Nebeviye'yi gerek kendi vücudu azizlerinde gerekse gayrın vücudunda ikame ve idameye çalışarak Allah'a nusrat edenlerin yardımcısı ve nasırı Hazreti Allah'tır. Görünüşte bunların hiçbir kuvveti yok gibiydi. Herkes dini kaldırmaya çalışıyordu ama Allah hepsinin mekanını cennet etsin. Öyle yiğitler çıktı ki onlar tüm varlıklarını hak yoluna feda ederek dine hizmet ettiler. Cenab-ı Hak da onlara yardım etti. Bugün elhamdülillah düne nispetle daha güzel günler yaşıyoruz. İmdadat-ı batına ve Resulullah onlaradır. Himamat-ı celile-i evliyaullah onlaradır. Evliyaların himmetleri onlara yetişti. Nitekim aslen Erzurumlu olan İmam Efendi Hazretleri gençliğinde 93 Harbi'ne Ahmet Muhtar Paşa Hazretlerinin Ruslarla savaşmasına ezan okuyarak katıldığı zaman yıllar sonra Hazreti Samini'ye geldiğinde intisapta tereddüt geçiriyor. Tereddüt geçirince Hazreti Samini ona böyle diyor. Hafız, ezan okuduğun zaman yer gök ezanını tekrar ediyordu. Tüm Evliyaullah orada hazırdı, biz de hazırdık. Yere eğilmeden taşlar eline geliyordu. Eline taşları veren kimdi? Gibi o günkü ceryan eden bütün hadiseleri neredeyse 30-40 sene sonra Hazreti Bedri'ye söylediği zaman Hazreti Bedri bakıyor ki kendinin ilmiyle bu iş anlaşılacak gibi değil. Ve hemen Hazreti Samini'ye teslim oluyor. Ve ayet-i kerimede وَالَّذ۪ينَ يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ Saf suresinden okuyorum. Onlar ağızlarından çıkan nefesleriyle Allah'ın güneşini söndürmeye çalışırlar. Onlar istediği kadar güneşe üfleye dursunlar. Yeryüzünde bir köpeğin havlamasıyla gökteki güneş yolundan kalmaz. Vallahu mutimmu nurihi velev kerihel kafirun. Kafirler çatlasalar da patlasalar da Allah nurunu tamamlayacaktır. Ama az bir cemaat, ama çok bir cemaat. Allah nurunu tamamlar, dini İslam'ı yaşayan yiğitler çıkar. Allah da onlara yardımcı olur. Peki bu iş nasıl olacak?
Kitap ve sünnete rağıp, şeriat ilmine vakıf, hem Kur'an-ı Kerim'i seven hem de peygamberin sünnetine tüm varlığıyla bağlanan, şeriat ilmine vakıf, tamamul akl bir pirin elin tutmak münasiptir. Aklı başında, dini tam bilen, maneviyat ikliminde nefis berzakından geçmiş, şeytanın bütün entrikalarını alt üst etmiş, hakla hak olma demini yaşamış bir mürşidin elini tutmak münasiptir. Ve fil ayet-i kerimede de Rabbimiz şöyle emrediyor. Kul hâzihi sebili. De ki Habibim, o münkirlere benim yolum budur. Ed'u ilallahi ala basiretin. Ben sizi basiret üzere Allah'a davet ediyorum. Basar üzere değil, sadece baş gözüyle değil, gönül gözüyle Allah'a teslim olmaya davet ediyorum. Ene ve men ittebe'ani. Ben ve bana tabi olanlar ve subhanallahi ve ma ene minel müşrikin. Biz Allah'ımızı noksan sıfatlardan tenzih eder, kemal sıfatlarla methü sena ederiz. Biz müşrik değiliz. Allah'tan başka hiçbir varlığa tapmayız. Ama işte bu tekkelerin, zaviyelerin kapatıldığı zaman bir sürü yalaka, Cumhuriyeti kuran zata merhaba ey Samsun'a çıkan ilah diye mevlitler yazıyorlardı ve bunlar da bu yalakalıktan itibar kazanıyorlardı. Müminlerin indallah ne kadar makbul ve margub ve matlub ilahi olmalarına bu kafidir ki, müminler çok kıymetli varlıklardır. Kur'an-ı Kerim'de inşallah o ayetleri de size okumaya çalışacağım. Arşı taşıyan meleklerin bile müminler hakkında, müminlerin âbâ-u ecdadı hakkında, müminlerin soyundan gelen nesilleri hakkında arşı taşıyan meleklerin istiğfar ettiklerini, yalvardıklarını Cenab-ı Hakk'a Kur'an-ı Kerim anlatıyor. Müminin Allah katında ne kadar makbul ve margub olduğunun, Allah'ın ne kadar matlubu olduğunun işareti dai bizzat Hazreti Allah ve ol Zat-ı Zülcelal Hazretlerine basiret üzerine davetçi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve onun bu veçile tabileri, varisleri, davetname de Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Allahu Zülcelal zatına davet ediyor. Fakat Bir merasim yapacağımız zaman, oğlumuzu kızımızı evlendireceğimiz zaman davetiye bastırıyoruz. Bir kişi vasıta ediyor, davetiyeli insanlara dağıtıyor. Allah-u Zülcelal'ın da düğünü var. Zatına davet ediyor müminleri. Davetçi olarak kimi gönderiyor? Sevgilisi, Habibi, Habibullah Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretlerini. Davetiye ne? Habibullah Efendimiz davetiye olarak Kur'an-ı Kerim'i bize getiriyor. Davet olunan da biziz. Ne büyük şeref, ne büyük nimet, ne büyük saadet. Cenab-ı Hak bu davetin kadrini bilip Zat-ı İlahiyeye davet olunduğu yere ulaşmaya gayret etme şuur ve idrakini cümlemize nasip eylesin. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri ne dai ile dünya ne de dai ile ahirettir. Belki dai ilallah'tır. Peygamberimiz insanlara dünyaya davet etmemiş. Hatta ahirete de davet etmemiş. Nereye davet etmiş? Allah'ın cemaline, Allah'ın rızasına ve ilahi ente maksudi ve rızake matlubiye davet etmiştir. Ne dünya ne ahiret. Hazreti Hüdayi'nin dediği gibi ehli dünya dünyada, ehli ukba ukbada, her biri bir sevdada bana Allah'ım gerek. Gerçek müminler ne cennet için, ne cehennem korkusuyla, ne de dünya menfaatları için Allah'a ubudiyet etmez. Allah'a, Allah ile, Allah için ibadet ederler. Cenab-ı Hak bizi de onlardan eylesin. Bu davet-i ekbere, Allah'ın zatına davet olunma davetine isabet edenlerin büyüklüğü vasıf olunamayacağı gibi bu davete icabet etmeyenlerin de ne kadar küçüklüğü ve husranı kezalik vasfa sığmaz ve beyana gelmez. Fahri Kainat Efendimizin bu müthiş davetine icabet edenlerin büyüklüğünü anlatmak mümkün değil. Davet etmeyip karşı çıkan, bu davetin önünü kesmek için yırtınanların da Allah katında ne kadar melun, ne kadar aşağı, ne kadar şerefsiz olduklarını anlatabilmek mümkün değildir. Onun için bağışlayın, Mesleğim vaizlik olduğu için ben kürsülerde şu sözü çok söylemişimdir. Dünya Müslümanların ümidi Anadolu Müslümanlarıdır. Anadolu'da özellikle İstanbul Müslümanlarıdır. Yeryüzünün en güzel Müslümanları kusurlarımıza rağmen Anadolu Müslümanlarıdır. En tehlikeli gavurları da Anadolu'da dine karşı çıkanlardır. Allahu Zülcelal dinimize, bayrağımıza, vatanımıza düşman olanlara Habib Edibi hürmetine fırsat vermesin. Bu veçile davet buyuran Hazreti Resul-i Kibriya Efendimiz'dir ki bu davete icabet edenler şirk-i hafiden kurtulanlardır. Onların dini hayatlarında dünya ve ahirete taalluk eden hiçbir şey yoktur. Bu davete davet buyurulduğu veçile isabet edenler her türlü şirkten kurtulan bahtiyarlardır. Bilenler inayet-i ilahiye cezebatıyla, terbiye-i şeyhiye vesilesiyle kurtulanlardır. Evliyaullah buyuruyorlar ki İstanbul veya Bağdat'ta ıtriyat pazarından bir zat geçerken, bunu isim vermemiş ama Mevlana Celaleddin Rumi Kaddesallahu sırrahul aziz Mesnevi Şerif'inde çok detaylı anlatıyor. Ömrü debbağlıkla, yani deri imalatıyla geçen adam, başlayın gübre kokuların arasında her gün akşama kadar boğazına kadar deri depeleyen adam, güzel kokuların insanları mest ettiği ıtriyat çarşısından geçerken o güzel kokulara dayanamadı, pat diye düştü, bayıldı. Aman millet yetişin diye imdadına koştular. Her türlü kokuları, menekşeyi, şebbolu, efendim gülü, reyhanı getirdiler. Kokladıkça adam daha fazla bayılıyor. Çünkü reaksiyonu var. Adamın ömrü gübre kokuların arasında geçmiş. Öteden bir adam geliyor. Cemaati yararak bakıyor, onu tanıyor. Durun diyor, birkaç dakika bekleyin, ben geri geleceğim. Avucunda bir şeyle çıkıp geliyor. Mevlana'mız Mesnevi'de çok detaylı anlatıyor bunu. Bayılan adamın burnuna tutuyor avucundakini. Ne olduğunu kimse bilmiyor. Onu koklatınca adam ayılıyor ve süratle oradan uzaklaşıyor. Hemen cemaat etrafına toplanıyorlar. Ya evliya mısın diyorlar. Biz bu kadar güzel kokular koklattık adama. Güzel kokuları duyunca bayıldı. Ama sen ne koklattın da bu adamı böyle ayılttın? Diyor ki, Bu benim yabancım değil. Bu adam debbalıkla meşgul oluyor. Boğazına kadar her gün akşama kadar gübrenin içerisinde derileri depeliyor. Eski usul. Ama ben ona kendinin kokladığı köpek gübresini koklattım. O da ondan ayıldı. Mevlana'mız diyor ki işte pis kokuların arasında büyüyenler. Sure-i Saff'ın hemen başından 5. ayette Cenab-ı Hak onlar için bugün bizim milletimizin en büyük müşkülatımızdan birisi budur. Ve şahsen benim en korktuğum ayetlerdendir. Vallahu la yehdil kavmel fasikin diyor Cenab-ı Hak. Allah fasıklar cemaatine hidayet vermez. Hidayet kapıları onların önünde kapalı olduğu için televizyonda izliyoruz. Kadın suretinde olan birisi diyor ki, televizyon mikrofonunu uzatıyorlar. Ezan sussun mu diyorlar, sussun diyor. Benim torunum diyor ki, televizyonda dinlediğim şeyi söylüyorum. Babaanne, ben o okunan şarkıyı sevmiyorum. Söyle onu kapatsınlar. Kapatsınlar mı diyor televizyon mikrofonunu uzatan. Kapatsınlar diyor. Yeter artık diyor. Gece gündüz demeden kulaklarımızı patlatıyor diyor. Ezandan rahatsız. Allah-u Zülcelal onların şerrinden muhafaza eylesin. Halk o adamın hareketine hayran oldular ve ayılan adam da kurtuldu gitti. Onu anlatmış Hazreti Pir. İslam'da derhal ayılarak hemen süratle oradan kaçar gider. Sonradan bu zatın debagatla meşgul ve bu fena kokularla meşgul bulunduğundan bu güzel kokulara dayanamayarak bayıldığı malum olur. Kezalik. Şimdi Hazreti Pir ne diyecek bakalım. Ehli nefis, ehli dünya aynen ve ehli heva olup bunların en iyisi olan ehli hakka ve ehli hak sohbetine takat getiremezler. Zira ehli hak nuru hak ile münevverdir. Kendilerini aydın zannedip küfrün karanlığında boğulanlar nuru Kur'an'a, nuru ezana, nuru İslam'a, nuru tevhide, nuru şeriata, nuru tarikata katiyen dayanamazlar. Bunların en iyisi olan ehli hakka, ehli hak sohbetine takat getiremezler. Zira ehli hak nuru hak ile münevver ve nurun nur ile olup dolduklarından ehli zulmet ise nari, nefsani, şeytani, hayvani olduklarından elbette nar nura dayanamaz ve firar eder.
Her devirde böyledir. Veyahut o gibi kimseler olurlar. Bunun için bazı vakitlerde buyruluyor ki bu ehli dünya ve ehli nefis olanlardan birisi yarım saat olsun bizim sohbetimizde bulunursa yiğittir derim. Hazreti Samini böyle demiş. Bu nefsine tapanlar, karanlıkta boğulup da kendini aydın zannedenler, kimse alınmasın. Bizim jenerasyon bize 68 kuşağı derler. Bizim devrimizde komünizm bütün dünyayı sardığı için Müslümanlara bir ömür neredeyse murteci dediler. İrtica her şeyden tehlikelidir dediler. İrtica dedikleri İslamiyet'ten ibaret idi. Efendim, onlardan bir tanesi gelir de bizim maneviyat sohbetimizde cennet bahçesinde yarım saat otursa o adama yiğit adam derim diyor Hazreti Pir radıyallahu anh. İnsan kendisini iyi zannedip durmaktan ise iyi olmaya çalışmak ve öyle olmak daha hayırlıdır. Bazı defa Mürşid-i Azam ve Gavs-ı Devran Efendimiz Hazretleri kendini ziyarete gelen bazı kimselere sizin orada Allah var mıdır diye sual buyururlardı. Akabinde halk bu sözü bize yakıştırmayarak bu nasıl sözdür derlerdi. Böyle söz olur mu? Sizin orada Allah var mıdır denilir mi? Allah her yerde hazır ve nazırdır. Evet, Cenab-ı Hak hadis-i kutsi'de ene celisü men zekerani buyurmuştur. Ben beni zikredenlerin celisiyim. Efendimiz buyurdu ki sizin eyyam-ı dehrinizde, zamanınızda cennet bahçeleri vardır. O bahçelere girin, o bahçenin havalarını ciğerlerinize çekin. Dediler ki ya Resulallah, cennet bahçesi bizim devrimizde var mıdır? Evet. Zikir meclisleri, Kuran meclisleri, sohbet meclisleri. Hakkı hak ile hak için zakir bulunmazsa o memlekette hak yok hükmünde demektir. Allah'ı Allah için onun arzu buyurduğu ve tarif ettiği gibi zikreden bir cemaat bir millette yoksa Cenab-ı Hak o cemaati adeta terk etmiş gibidir. Allah için Allah'ı seven, Allah'ı zikreden, ehli zikir ve muhabbet olanlara Onların büyüklüğüne işarettir. Bunun aksini muamele-i ahval ve akval ve reddiye-i hakka her veçile muhalefat ve nefse her veçile muvafakatta bulunurlarsa, velev bazı suri adet ve ibadet yapsalar bile hakikatte o memlekette Cenab-ı Hak yok hükmündedir. Efradını cami ağyarını mani manada Allah'ımızın arzu ettiği gibi Allah ile Allah için Allah'ı zikredersek şu hadisin müjdesine mazhar oluruz. Hadis-i şerifte Allahu Zülcelal şöyle emrediyor. Yebne Adem, ey Adamoğlu, İzâ zekerteni şekerteni. Ne zaman ki beni hakkıyla zikrettin, bana olan şükrünü eda ettin. Ve izâ nesiteni, beni unuttuğun zaman da fakat keferteni, beni inkar ettin buyurulmuştur. Evet, el hak bulunan yerde hak zuhur eder. Ehli hakkın bulunduğu yerde hak zuhur eder. Murat ve marifetullah da eda olunur. Bilinir ve bulunur. El haksız memleketlerde ne Allah'ın muradı eda olunur ne de marifetullah ifa olunarak Hazreti Allah'ı bilmek ve bulmak üzere iş bu ayette muharrer Nutku Celili Gavsiyet Penahi'yi iş bu Abd-ı Garip 2-3 defa bizzat işittim. Bizim tarikatımızda çok büyük adamlar yetişir. Lakin bu mecliste bulunmaz. Ah, mahaza ömrü Asad-ı Mürşid-i Azami'nin uzun olacağını gerçi Abd-ı Fakir Zat-ı Humayunlarından bizzat işittim ise de muhtemet bir ihvandan da bu şekilde bu veçile bir tebşir azim işittim. O zat Hazreti Pir'den naklen ben Kabe-i Muazzama'yı ilk görüşte 3 dua ettim. Birisi ümmeti Muhammed'e hizmet hususunda. Ya Rabbi bana ümmeti Muhammed'e hizmet şerefi nasip eyle. Ömrüm uzun olsun. İkincisi seyahat-ı bahriye görmeyeyim. Deniz seyahati. Üçüncüsü de diyemem demiş. İnşallah Teala ömrü Esad-ı Hazreti Pir Can daha çok uzun olup bu dini mübin ilahi ve şeriat-ı garra-i Ahmedi bu yüzden müeyyet, müebbet, kat-ı azimle bir müddet devam edeceğinde şüphe yoktur. İzâ câ nasrullah vel feth. Cenab-ı Hak Allah'ın yardımı geldiği zaman ayetiyle bu müjdeyi vermiştir. Bu ayetten gelecek sohbete devam etmek üzere sohbeti burada kapatıyorum. Kalın sağlıcakla ve ahiru davana enilhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.